Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün limonla yürüyüş çekeceğiz. Köydeyiz. Yukarı doğru.
Yukarı doğru biraz yürüyelim.
Evet.
Şöyle.
Şuraya çıksak mı? Çıkalım.
Yok yok. Boş ver. Zaten onun önünde çok bir şey yok.
Tamam.
Yukarı doğru yürüyoruz. Çok uzağa da gitmeyeceğiz.
Evet. Burada böyle başka ninelerin, teyzelerin yazı evleri var. Eskiler tarlalar falan var.
Tarlalar var. Biçiyorlar tarlalarını. Burası köy olduğu için her yerde böyle sera filan var. Şu mesela şöyle kapılar. Şurada da var, görüyorsunuz. Her yerde var bunlardan.
Limon da havadaki kuşlara cikleme, tamam mı? <laughs> Yani.
Orada bir koy.
Küçücük bir şey gözüküyor mu bilmiyorum. Telin üstünde. Ama cikliyor.
Her yerde kapı var.
Burada da kapı
Uçan
Şurada da var.
var.
her şey cikliyor zaten. Şöyle dur, ben öne geçeyim.
Uçak. Niye sen öne geçiyorsun? Bizim önüme. Bizi çekmen gerekiyor.
He, tamam. Şurada şeyin tarlaları sulamak için kullandıkları su yeri var.
Çat uçak açıyorum. Şu an ona.
Kapalı, biri kesmiş. Kendi tarlasını sulamak için. Sonra geri boşaltıyor. Başkasına gidiyor su. Öyle bir sistem.
Bak gördüğünüz gibi burada su var. Şu çuvalları ve taşları çekiyorsunuz. Aşağıdaki tarlalara gidiyor.
Buradan suyun gelmesini engellemişler arkadaşlar. Su bu tarafa gitsin diye.
Aa ben
Burada bazen kurbağa falan da oluyor. Şöyle geçeyim ıslanmadan.
Ama
çok güzel bir su.
Gel Ali. Ama biraz soğuktur o.
burası da büyük bir kapı mahalle.
Ben
Evet, anneannemin bir arkadaşının yeri burası. Buralarda genelde hep kurbağa oluyor şunların içinde.
Evet, buranın içinde bazen oluyor.
Ay.
Vallahi
Bu tarafa mı gitsek, bu tarafa mı? İki tane yol var.
bence devam edelim.
Tamam.
Yokuş ya. Daha çok kolun ağrıyacak.
<laughs> Tamam. Şöyle. Buradan belki gözükebilir telefon. Şeyler gözüküyor. Şeyler gözüküyor, evet. Şurada.
orada tavuk ve doktor var.
Bak burada burada burada.
Evet arkadaşlar. Bir şey de gözükmüyor pek ya. Boş ver.
Yok.
Şöyle.
Burada da kapı var.
Çok uzun bir video olsun istemiyorum. Kaybolmak da istemiyorum.
Zaten o kadar da uzun yapmayacağız. Ta aşağı mı?
Buralarda hep sincap var. Mesela şu ağaçta ben hep sincap görüyorum buralara geldiğimiz zaman. Bak bak Gözüküyor. Tarlaları, bahçeleri filan gözüküyor. Şöyle. Bakın seraları gözüküyor.
Köpek var bak.
Köpek filan var. İki tane köpek besliyor bu şey, burayı biliyorum.
Geri mi dönsek mi? Fazla da gitmeyelim.
Biz dedemle buraları gezdik ya, biliyorum ben.
Biliyorum. Şurada bir tane bizim erik neydi? Kiraz ağacımız var. Şurası mıydı?
Arkadaşlar video bu kadardı.
Bir de evet arkadaşlar şaka yapıyor.
<laughs>
Devam. Geri dönelim.
Devam mı edelim ya?
Bence geri dönelim.
Aa, şu çiçeğe bakın.
Aa,
Çok güzel bir rengi var. Ben çok seviyorum.
ben de borazan tutuyorum.
Sıraların demirlerini <laughs> aşağı çıkarmışlar.
Bence geri dönelim.
Dedemle biz şuradan suyu kesmiştik. Bakın suyu biraz göstereyim isterseniz.
Evet. Orada ekmek.
Suyu biraz göstereyim.
Geri dönelim ya. Kediler.
İşte.
Burada limonu yerler arkadaşlar.
Arkadaşlar en son buraya geldiğimde hamile bir kedi vardı. Böyle doğurmak üzereydi. Hala hamile mi diye bakacağım. Bir tane kedi vardı böyle.
Yani orada geri dönelim.
Dur dur dur. Kedi gördüm orada da. Neyse hadi geri dönelim artık ya, çok oldu. Ben biraz. Arkadaşlar kanalımıza abone olan, bizi takip eden takipçilerimize ekin hediyeleri gönderiyoruz.
Burada birazcık da ben kameraman olayım.
Gönderebiliriz. Evet şimdi geri dönüyoruz.
Burada birazcık da ben kameraman olayım mı?
Çiçekler yine az kaldı. <laughs> Az kaldı, geri dönüyoruz.
Kolum. <laughs> Küçük bu kadar da ağır olduğunu bana söyleseydin seni taşımazdım. Bırakırdım kendin yürü derdin.
Garip garip sesler <laughs> çıkarıp duruyor.
Baba diyor.
Yine şu köpek. Yani şeyin köpekleri. Hala asaf yap.
Ya sen de bir baba deme. Bırak.
Şöyle göstereyim.
Ayağa kalk. Ay vallahi dinlemeyin.
Biraz. Arkadaşlar Yakup çok yoruldu. Video bitsin artık.
Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.